Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Legacy Launcher nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi Legacy Launcher olmuş adı. T L Leg- Legacy'ydi. Arkadaşlar bunu indirmek için ilk önce Google Chrome'a geliyoruz. Geldikten sonra buraya Legacy Launcher yazın. Ya da ben link vereceğim, oradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey çıkabilir arkadaşlar. Burada mavi bir şey dönecek şu simgede. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Ondan sonra şurada bir tane dönemeçli bir şey var. Oraya tıklayacaksınız. Tıkladığınız zaman burada Windows için indir var. Oraya tıklayacaksınız ve mor olan kısma tıklayacaksınız. Ben de hemen sizinle birlikte indiriyorum. He, arkadaşlar ben de indiriliymiş. Benim indirmeme gerek yok. Arkadaşlar şimdi buraya bir kere tıklıyoruz. İki kere tıklıyoruz pardon. Neden olmadı? Aa, ben kaldır kaldırmışım. Olsun, yine indirelim. Bir şey olmaz. Hemen yükleniyor zaten. iki dakika bir yükleniyor arkadaşlar. Yani çok megabaytlı değil. Zaten yüz on bir megabayt. Yani kastırmayacağını düşünüyorum. Arkadaşlar ilk önce girdiğinizde sürüm seçeceğiz. Ondan sonra bir tane sürüm seçeceğiz. Ondan sonra girebilirsiniz. Hemen on saniye kaldı. Evet. Ve indirildi. Arkadaşlar şimdi buna bir kere tıklıyoruz. Kurulum ekranı geldi. Şimdi burada Türkçe var mı? Türkçe yok. İngilizce seçiyoruz. Ok diyoruz. Hemen burada next diyoruz. Hepsine next. Burada bir şey yapacak bende. Ben evet'e tıklıyorum. Yine next. Install. Şimdi burada kuracak. Kendi kurulumunu yapacak arkadaşlar. Hemen. Zaten kısa bir kurulumu var. Yani internet hızınıza bağlı böyle bir kurulum. Şimdi burada finish diyeceksiniz. Ondan sonra gelecek. Evet, böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir şey geldikten sonra burada dilinizi seçin. Türkçe yapmak istiyorsanız Türkçe, yabancı dil yapmak istiyorsanız yabancı. Burada Turkish T R T R'yi seçin. Tabii ki anladım deyin. Burada doluyor.
Hemen arkadaşlar benim bir hesabım olduğu için arkadaşlar şimdi sizde bu çıkacaktır. Burada hesap olmayacak tabii ki. Sizde bir dakika. Evet, şöyle çıkacak. Ama şu olmayacak. Şimdi buradan bedava şifresize tıklayın. İsminizi yazın ve hesap ekleye tıklayın. Benim hesabım olduğu için ben de uyarı veriyor. Şimdi hemen arkadaşlar buradan, hatta ben kendim Minecraft'ıma döneyim. Orada detaylı anlatırım. İnşallah sürüm duruyordur. Hadi dursun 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 dursun. Forge bir şey bir şey yazıyordu. Ah, durmuyor. Evet, Forge bir nokta yirmi nokta bir i seçiyoruz. Ondan sonra burada ilk girdiğinizde bir buraya tıklayın arkadaşlar üç kere. Oyun bir kendine gelsin. Ondan sonra bu hatayı verebilir. Evet deyin abi. Şimdi benim silah modum gitti mi bilmiyorum. İnşallah gitmemiştir. Bu arada silah modu nasıl yapıyorum onu da gösteririm bir ara. Arkadaşlar. Evet, silah modum gelmemiş. Arkadaşlar mod yüklediğinizde, mesela mod yüklediniz, tamam mı? Böyle bir şey gelebilir. Hiç korkmayın. Hatta bir tane kadın konuşacak. Onu nasıl kapatıyorduk bilmiyorum. Galiba B tuşuna basarak kapatıyorduk. Hemen ilk önce bir donacak. Donacak. Ondan sonra şöyle verebilir. Hiç yani korku yok. F beşe tıklayın hep. F beş, F beş, F beş. Yukarıda zaten. Eğer hala böyle devam ederse çıkacağız. Evet, kendine geldi. Bir on saniye falan, on on beş saniye falan böyle duraklayabilir arkadaşlar. Ondan sonra kendine gelecek zaten. Arkadaşlar hemen e, şeyleri göstermem gerek. E, çabuk hadi hadi hadi. Evet.
Şuradan hemen kaç dakika kalmış? Videoyu bitireceğim. Az kaldı. Ben şeyi kapatıyorum. Buradan müziği kapatıyorum. Müzik müzik müzik. Şuradan kapalı. Arkadaşlar bir tane kadın konuşuyor. Eğer buradan kapanmazsa geleceksiniz, B tuşuna basacaksınız. Şu an olmuyor ben yaptığım için. Buralardan ayarlarınızı falan yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bir gireyim. Göstereyim size. Hemen gireyim. Ondan sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta donmaya başlayabilir. Hiç sorun yapmayın. E, Şöyle silah modu falan var bende. Böyle gerçekçi sinematik şeyler yükledim ben. Şöyle arkadaşlar, silahlar şu anda burada yok. Ama şuradan seçiyoruz silahları. Evet, keskinci nişan. Şuradan hepsi çalışıyor yani. Sanki P U B G oynuyorum gibi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sevi bir dakika. Heh. Seviliyorsunuz.